Barla Lahikası sayfa 175, mektup 147, mektuplu bir şiir Osman Nuri abi. Kitapların en büyüğüsün kelamı kadim. Hak kanunların anasısın Kur'an-ı azim. Kutsi tarihlerin nur babasısın kelamı kadim. Sen dinimizin bekçisisin Kur'an-ı azim. Dört ilahi kitabın anası yalnız sensin. Ki bütün daha önceki nazil olan kitapların hepsi Kur'an-ı Kerim'e ne yapmıştır? Öncelik tabiri caizse yapmıştır. Zemin hazırlamıştır. Son vahiy Kur'an-ı Kerim'dir. İftihar eder seninle bütün dini İslam. Sensiz yaşamak isteyen kalpler gebersin. Sen hakikatin ilk ve son güneşisin. Her varlığın üstünde sönmeyecek güneşsin. Bütün gizli ve aşikarın miftahı sensin. Kur'an-ı Kerim'de ne var? Vela ratbin vela yabisin illa fi kitabın mübin. Yani yaş ve kuru ne varsa Kur'an'da vardır. Yani gizli ve açık aşikar miftahı Kur'an-ı Kerim. Seni tanımayan ve tabi olmayan her yerde sahibinin gazabına uğrasın, gebersin. Birazcık ağır tabirler geliyor bana bu Osman Nuri abinin mektubu. Risale-i Nur'un kavli leyin olan Risale-i Nur içerisinde böyle çok böyle okurken bile <laughs> zorlandığım bir yer. Hükmün muhakkak kıyamete kadar bakidir. Sana inanmayanlar adi, zelil, kafirdir. Sen her varlığın üstünde doğan güneşsin. Seni istemeyenler dünyada cehenneme göçsün. Haşa seni beğenmeyen ve yanlış diyenlerin dilleri kesilsin, yere batsın. Sana hor bakmak isteyenleri Allah kahretsin. Sen hakikatin ilk ve son güneşisin diyor Osman Nuri abi bu Celali şiirinde.